Edirne'de uzun yıllardır eczacılık yapan Şükrü Ciravoğlu, C H P'den Edirne Belediye Başkan Aday Adaylığı başvurusunda bulundu. CİRAVOĞLU, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı'nda yaptığı açıklamada Atatürk ilke ve devrimleri üzerine kurulu, solun evrensel değerlerini içselleştirmiş, sosyal demokrat bir parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerelde ve ardından genelde iktidara taşınması için sizlerle birlikte var gücümüzle çalışmaya hazırız ifadelerini kullandı.
Tarihi mirası, tarihi dokusu, tarihi eserleri, camileri, Selimiye gibi UNESCO Dünya Mirası, nehirleri, kervansarayları, eğitim kurumları, jeopolitik konumu, verimli toprakları, eğitimli, çağdaş ve üretken halkıyla bir mücevherdir. Biz mücevherin üstündeki tozu kaldırmaya, halkın içindeki umutları, gençlerin hayallerini ve dinamizmini büyütmeye, belediyenin mali ve insan gücüyle kurumların ve halkın gücünü birleştirmeye, hizmetlerin kalitesini, verimliliğini kalkınan, büyüyen, gelişen ve değişen Edirne için kullanmaya, Edirne halkının parasını Edirne halkı için harcamaya, harcanan her kuruşun hesabını şeffaf bir şekilde halkımıza vermeye, Edirne'ye gönül vermiş, Edirne'yi yuva ve yurt olarak sahiplenmiş halkımızı ötekileştirmeden sevgiyle ve saygıyla kucaklamaya, belediyeyi halkın sorunlarının çözüm merkezi haline getirmeye, kaynak tüketen, kaynak aktaran değil, kaynak üreten, kaynakları verimli ve üretken kullanan, yatırımları bilimsel verilere uygun, yerinde, yararlı, kaliteli ve hesaplı yapmaya, onurlu bir şekilde görev almaya, onurlu bir şekilde hizmet etmeye talibiz. Çalışanların düşüncelerini, davranışlarını değiştirmek gerekir. Kurumun başarısı yönetim kadrosuna ama öncelikle de sorumluluk ve yetkiyi taşıyan kişiye bağlıdır. Başarı ancak takım çalışmasıyla mümkündür. Takım çalışmasında sorumluluklar eşit paylaşılmalı, yetkiler halkın çıkarları doğrultusunda seçilenlerce denetlenmeli ve yapılan harcamaların hesabı halka verilmelidir. Biz burada kapsayıcı belediyelikten, belediyecilikten söz ediyoruz. İnsani gelişmeye sahip özgür insanların Edirne'sinden söz ediyoruz. Kentte üretilen rantı birkaç kişi tarafından paylaşılan değil, rantı tabana yayan, herkesi kapsayan bir belediyecilik anlayışından söz ediyoruz. Edirne gelişmek, değişmek ve yenilenmek zorundadır. Edirne'yi daha iyiye, daha güzele ulaştırmak için sivil toplum, kamu, kitle örgütleri ve halkımızla birlikte planlı, paylaşımcı, katılımcı yönetimi kuracağız. Edirne'yi temiz havasıyla, temiz suyuyla, Hızlı, çabuk ve kaliteli uğraşı, ulaşımıyla, yeşil alanlarıyla, sosyal ve kültürel yapılarıyla, tarihi ve turistik değerleriyle halkın tüm kesimlerinin hizmetine sunmak için var gücümüzle çalışacağız. Edirne'mizin doğal güzelliklerine, yeşil alanlarına, toprağına, nehirlerine sahip çıkacağız. Meriç ve Tunca nehirleri ile kentimizi özdeşleştireceğiz. Gençlerimizin enerjilerinin, hayallerinin ve umutlarının yok edilmesine göz yummayacağız. Emeklilerimizin, yaşlılarımızın ve tüm halkımızın kirlilik ve gürültü içinde yaşamalarına göz yummayacağız. Biz yönetimde ahlakı ve aklı toplumun her hizmetinde rehber edineceğiz. Gelişmiş ülkelerde şöyle bir ölçek ölçüt var. Toplumun gelişmişliğini anlatmak adına üç tane ana unsur var. Birincisi çağdaş ve sağlıklı, sağlıklı toplum. İkincisi kaliteli yaşam. Üçüncüsü demokrasi. Bunlarsa olmazsa olmaz özellikler, bir toplumun gelişmişliğini gösteren ögeler. Ama bunların da oluşabilmesi için üç tane ana temel taşı lazım. Üç ana unsur bunlar: bir bilim, iki hukuk, üç etik. Bunun bilincindeyiz ve bunlar yönetim anlayışımızın olmazsa olmazı ve asla vazgeçemeyeceğimiz ilkeleri olacaktır. Halkın zararına olan hiçbir eylemde ve uygulamada kimseye ödün vermeyeceğiz. Partimizin önemli değerleri özgürlük ve eşitlik temelinde dürüst, çalışkan, saydam, tutarlı, insana değer veren, çevreye duyarlı, kent kimliğimizi ön planda tutan ve halkla birlikte yönetmeyi ilke edinmiş bir anlayışla sizlerle birlikte olmak temel ve vazgeçilmez duyarlılıklarımızdır. Atatürk ilke ve devrimleri üzerine kurulu, solun evrensel değerlerini içselleştirmiş sosyal demokrat bir parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerelde ve ardından genelde iktidara taşınması için sizlerle birlikte var gücümüzle çalışmaya hazırız. Ülkemize ve Edirne'mize hizmet yolunda birlikte yürümek azim ve kararlılığı ile hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.